Direnmek, değiştirmek ve yeniden kurmak için her yerde sesimizi birleştiriyoruz.
Halkın yönetimini kuralım.
Sömürüyü kaldıralım.
Gün ışığı ve emeğin günlerini kuralım.
Savaşa karşı kardeşliğin ve birlikte yaşamın ülkesini kuralım.
Gerici kuşatmayı dağıtalım.
Laikliği kazanalım.
Özgür bir gelecek kuralım.
Değişmez görüleni değiştirelim.
Yıkılmaz sanılanı yıkalım.
Kurulmaz denileni kuralım.
Hadi omuz ver. Hep birlikte yapalım.
üç Ocak'ta Şişli Kent Kültür Merkezi'nde buluşalım.